Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Witch Cry oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bugün ama bugünkü amacımız bu cadının evinden kaçmaya çalışmak. Cadı geliyor, bizi tutsak ediyor. Ondan kaçmaya çalışacağız. Oyunumuza başladık, hemen bir anahtarı alalım. Bir nefes bir alalım. Bir nefesimizi alalım. Çok güzel. Dışarıda çıktık, güzel. Burada el var. Selamünaleyküm reis. Ne şaplak atıyorsun lan? Top. Bekle bekle. Seni var ya iyi kazıklayacağım, bekle sen. Hmm, saat tamam. Tamam, şimdi cadının mekana geldik. Hemen bir çorap alalım arkadaşlar. Çorap. Çorap önemlidir. Kışın bize lazım, çok lazım olur. Bu reis kim? <clears throat> Dombili bir tane yeşil. Hemen bir kapıyı açacak da. Üf be, kapıya bak, büyük büyük. iki metre. Şimdi yılan var. Bunun arkadaşlar, bu yılanın içindeki odunu almamız lazım. O bize çok lazım olacak. O güzel kağıt. Bu bize lazım. Hmm, başka bir şey var mı? Crowbar lazım.
What are you doing out of your cage?
Crowbar da bilmiyorum. Bakarız az sonra şimdi de. Şimdi ya crowbar alacağız. Sonra ee, bir tane top var. Onu işte o deliğe koyacağız, sokacağız yani. Yani bir işimiz bir tık uzun.
The room of bones still has the smell of death, but I one day get over everything that happened.
Ha, tamam, crowbar da aldık, çok güzel. He, biz bunu bir yukarı getirelim. Bir tahta var arkadaşlar, onu bir sökeceğiz tahtayı. Çok güzel. Nice. Mük. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Süper. Hem buraya bir karnı şeyimiz var. Bir çatal lazım bize, çatal. Çatal önemli. Çatal önemlidir.
Saat kaç? Dokuz buçuk yok, on buçuk. Aynen saat on buçukta. Hemen bir gidelim.
Fatty legs and fatty
Bizim cadı ortaklarda hiç yok ha. Nerede o? Aha. Tam altımızda şu. Doğru hali bize şey suikast kurmaya çalışıyor. Biz de arkadan geliriz koçum. Ama yo, bir dakika. İlk başıma bir, bir yere takak da bir yerine. Öyle yapak. Ha, cadı da geliyor. Allah Allah. Aman abi bizi görmezsen bir saat peşimizi bırakmaz şey Karaoz canın cadı. Ne, gitti mi bu? Ben kapıyı açmaya da biraz tırsıyorum ha. Nerede bu? Aha burada yok. Tamam burada yok. Şimdilik ortaklarda yok gibi. Bunun yeri orta... He, en alt. Aynen. Şimdi... Şimdi şimdi... Hmm.
Going out. Hey.
Bir de biz ne yapacaktık? Ee, ne yapacaktık? Unuttum. He doğru, çatal çatal çatal. Çatal alacaktık doğru. He. Ya bana bir sormayın ya. Bu aralar unut, unutkanlık var. He şunu da kalk da. Saat kaçta? On buçuktu. Bir dakika. Tamam on. Aynen şimdi oldu. Arkaya bak lan. Bir öldürecek gibi şey yapıyor bizi.
One day get over everything that happened.
Gözde kıpkırmızı. Şimdi bu cadı nerede? Aha, aha.
Legs, fatty cheeks.
Cadı orada lan. İyi tamam. Şimdi aya ayaklarını bir gıdıklayak. Gıdık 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 gıdık. Tamam, süper gıdıklıyoruz, süper. Nice. Baba pro.
Ee, zaten kola alak bir. Ananı satayım. Kola bak. Kol gibi kol kol. Şimdi biz bunu arkadaşlar sandığı açacağız. Sandık. Sandığı açacağız. Sandığı açmazsak olmaz yani. İlla açacağız yani o sandığı. Sonra bir plak çıkacak, plak. Plak önemli. Plak önemli. Yani işte bak böyle işte şey yaparlar seni. Koçum. İyi, bundan da bedava aldık. Güzel. Şimdi biz bu plağı yerine koyacağız. Da cadı nerede? Cadı varsa sıkıntı.
What are you doing out of your cage?
Ana. Cadı nerede? Bu da değildir inşallah. Nerede ki bu? Lan daha yeni bildi. Allah Allah. Neyse. Şunu hemen takak. Sıkıntı yok, takalım hemen. Süper. Pusalım şuraya. Şimdi arkadaşlar bu gelecek, ağlayacak. Biz onu işte ce- cebindeki şeyi alacağız. Hemen biz tapağımızı alak da şimdi hazırda durak, gelir melir. Aha ağlıyor. Ver bakayım onu sen. Heh işte. Böyle olacaksın koçum. Yazık ya. Bir den deneyek bakayım olacak mı acaba? Yok. Olmuyor. Bir dakika. Yine olmuyor. Neyse bir şey bakarız biz ona da. Yani şu bir kağıdı okuyak da belki ondandır herhalde. Aynen bundan ya herhalde. Bir bakak da. Şimşek tamam. Şimşek okey tamam. Nerede geliyor mu? Nerede? Nerede lan bu? Üst katta mı kaldı? Ne oldu? Allah Allah. Nerede lan bu? Nereye gitti lan? Aha burada. Gel bakayım buraya.
Uf be. İşte böyle çakarlar şeyi. İnsan kapak olsun koçum. Hadi Allah. Tamam, bunu da aldık, süper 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 süper. Bunu da aldık, süper. Şimdi kaldı bir tane arkadaşlar, kaldı bir tane. Tamam, bu orta. O da işte arkadaşlar yılanın yerinde. O da yılanın yerinde. Onu da alacağız zaten şimdi. Yani şimdi alacağız. Şimdi arkadaşlar bir tane bir, e, bir odunumuz kaldı, onu da alacağız. İnşallah alırız. Sıkıntı yok, biz elimizden gelen her şeyi yaparız baba. Hiç sıkıntı değil. Şimdi cadı burada. Cadı burada. Aha, dur bir daha çaktırak bakayım, olacak mı? Aha, oldu lan. Uy. <laughs> Uy. Hemen biz şu e, top lazım. To, aynen top. Top lazım bize. Top bize lazım. Atalım, o girer zaten. Tamam, girdi, süper. Nice. Çok güzel. Hemen bir oraya ışınlanalım. Nereden geliyor lan? Olabilir.
Fatty legs and fatty cheeks.
Sanki ayak sesi aldım da, yok ayak sesi mi?
Eating children
Bilmiyorum ki. Ayak sesi aldım herhalde. Neyse geldik buraya, çok rahat.
Magic my body.
Çok rahat ve çok profesyonel. Süper, şunu alayım. Atalım. Ee, hemen şunu bir yerimize alalım. Tamam, biz de bunu böyle yapacakmışız, okey. Hemen bir kapıyı açalım. Yılanı oraya bir gidelim arkadaşlar. Cadı yerse diyelim aldı. Şimdi bir tane vururuz. Şey, elektrik çarparız. Hemen bir gidelim arkadaşlar yılanın şeyine. Hemen alalım. Süper, aldık, süper. Hemen gidelim ve kaçalım. Hemen gidelim ve kaçalım arkadaşlar. Cadı nerede? Neyse biz kaçak direkt.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.